Sosyal medyada çokça paylaşıldı, çokça e, eleştiri yapıldı. Kuzguncuk mantarı tane yüz on lira deniliyor.
Tamam.
E, sizce bu fiyatı hak ediyor mu? Neden bir kurabiye yüz on lira?
Şimdi öncelikle kendimizi anlatabilmemiz için fırsat verdiğinizden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Tabii böyle e, sosyal medyada bir kurabiye, bir kurabiye diye paylaşımlar yapılıyor. Aslında bir kurabiye değil. Gördüğünüz gibi boyutları zaten normalde hani bir kişinin bile bitiremeyeceği bir porsiyonlarda çok fazla ürün. Onun da dışında sadece Antep fıstığı ile yaptığımız bir kurabiye değil, aslında bir fıstık ezmesi veya bir baklava yiyormuşsunuz hissiyatı veren bir ürün. yüzde yüz Antep fıstığıyla yapılıyor. Un yağı kesinlikle kullanılmıyor. Ee, un yağı kullanılmadan Antep fıstığıyla yapılan şekerli ve şekersiz seçeneği var. Fiyatlandırmamız zaten böyle, e, neredeyse maliyetine sattığımız bir ürün. Biz zam yapmayı düşünürken, e, kurtarmadığı için Antep fıstığının kilosunu bin liraya aldığımız bir ürünü gündem yaptılar.
Hı hı. Hı hı.
E, neden bu kadar fahiş fiyatlar? İşte insanlar boykota kadar gittiler. E, boykot yapılması gereken çok fazla ürün var. E, çok fazla işletme var. Bunların hepsini biliyoruz. E, biz de zaten bunu destekliyoruz. Ama bizim yaptığımız e, sağlıklı ürünler kesinlikle boykota ve fahiş fiyatlar diye adlandırılan ürünlere uygun ürünler değil.
Dediniz ki biz zam yapmayı düşünürken insanlar boykota kadar gitti. Şu anda fiyatı Kuzguncuk mantarının yüz on lira. Siz ne kadar yapmayı planlıyordunuz zamla birlikte?
Yani onları, e, bir fiyat veremem. Biz bununla alakalı Ar-Ge çalışmaları yaparak fiyatlarını zam olarak belirliyoruz. Ürünün maliyetini çıkartıp üstüne giderlerimizi de ekleyerek zaten bir fiyat belirliyoruz.
Hı hı.
Onun için net bir rakam veremem.
Ama siz yüz on liraya da zam yapmayı düşünüyordunuz, değil mi?
Tabii ki. Yani zaten Antep fıstığının kilosu bin lira. E, bugün itibariyle daha da artmış durumda zaten bu popülerlikten e, fayda sağladılar sanırım.
Hı hı.
E, o yüzden hani inanın gerçekten maliyetine yaptığımız bir ürün. Şöyle de göstermek istiyorum. Bir kurabiye denilen ürün bunlar. Aslında bir kurabiye bunlar. Yani bakın boyutlarına lütfen. Sizce de bu bir kurabiye boyutunda mı?
Hı, değil, evet.
Kesinlikle değil ve az önce size de ikram ettik, tattınız. Gerçekten o tamamen dolu dolu Antep fıstığı hissiyatını veriyor mu?
Tadı farklı, diğer kurabiyelerden farklı, evet.
Evet, çünkü sadece bir, e, Antep fıstığıyla yapılan fıstık ezmesi gibi düşünecek insanlar bunu yerken.
Yani şey mi demek istiyorsunuz? Kurabiye var, kurabiye var.
Tabii ki, tabii ki bunu bir kurabiye olarak adlandıramayız. Kurabiye dediğimiz ürünler bunlar. Bu kesinlikle bir kurabiye değil. Zaten bizim patentli de bir ürünümüz.
Hı hı.
Evet.
Peki.